Hepinize selamlar millet. Yeni bir Magic Chess videosuyla daha karşınızdayım. Karşınızdayım ama elimde hiçbir şey yok abi. Ama bunu ver bari. Size çiçek bir build çekmek için yine oyuna girdim ama oyun gene inatla bir şey vermiyor, o yüzden eldekilerle idare etmeye çalışacağız. on bir gündür video gelmiyor çünkü bilgisayarımın hard diski bozuldu. Biliyorsunuz ben de şu an Türkiye'de değilim. Bulması, yapması, alması, takması ayrı dert. Daha anca bilgisayarım düzeldi. Ben de direkt video çekiyorum şu an. Tüm ayarlar vesaire sıfırlandı. Yani bir gariplik varsa o yüzdendir, dediğim gibi tüm ayarlar değiştiği için. Yani ne kadar eski ayarlara getirmeye çalışsam da yine bir tık farklı kalıyor haliyle. Bugün oyunun ilk başlarında da kazanabileceğiniz, sonunda da kazanabileceğiniz çok güzel bir build yapacağım. Gel abi. Zaten az çok ana temayı anlamışsınızdır herhalde. Gerisi de bunun üstüne şekillenecek. Çok ekstra zor bir build değil. Tamamlanması da aynı şekilde zor bir build değil. Ama çok güzel iş yapıyor. Sizlere göstermek istedim. Belki bilmeyenleriniz vardır. Bu arada videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Tavsiye ettiğiniz build'ler varsa da yorumlarda belirtin. Onları da denemeye çalışırım. Beleş Saber geldi ama el gitti. Neyse olsun, şu an paramız çok güzel. Evet, Alpha Bug'da kaldı. <laughs> Şu yaratık turunu da hızlıca geçelim de İnşallah işimize yarar bir şey verir. Veil'cim sen git. Bu arkadaşlar da şöyle sağ tarafa alalım. Bunları her an elden çıkartabiliriz. Argus gelirse çukur açılsın diye yanına koymak için elimde tutuyorum şu an. Kendilerinin ekstra bir amacı yok. Bu build'de de neredeyse maksimum hasarı çıkartabiliyorsunuz. Bu maksimum hasarın karşısında da savaşçı buff'ından gelen can çalmanız oluyor. Anlayacağınız kazan kazan. Bunları bir kasalım azıcık. Deminden beri hiçbir şey almıyoruz çünkü.
Güzel, bir de hop. Hı, tamam, Argus'u attık. E, Dyrus'u da attım ben, buff değişmedi ama. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı. Ne diyorsunuz, bir Moskova'mız var mı? Şimdilik dursun, onların sahneye inmesine daha çok var. Eğer sahneye almak istersek tabi. Öncelikle şu savaşçıyı bir altıya tamamlayalım da şu yüzde altmış beş can yenilememiz gelsin. Güzel. Canımız hala yüksek. Üstüne üstlük altınımız bol. Ama böylelikle aşmış olduk.
Why must people hurt?
Güzel. Öncelikle bir tanesini altılamak çok işimize yarıyor. Bakalım Keşo'yu keşebilecek miyiz? Ama Martis sen bu kadar çabuk ölürsen olmaz bu iş. Ha, çoğu mu geldi? Ha, çok pahalısın çoğu. Alfa'nın vuruşu Çengi'ye değmiş olması lazım değil mi? Güzel.
Not my name, but only a code.
İlk baş alırız diye düşündüm. Ondan sonra bir an alamayacağız diye düşünmeye başlamıştım. Çok güzel. Bu build'in yanında çabuk güçleniyorlar. Veya bilmiyorum, benim şansım öyle geldi ama. Boş yere fayda altını bozacak daire yüzünden ama. Olsun, gönlüm el vermedi. İki kalmasına veya bozulmayacak. Güzel. Bir altınlık Mia bize iki gold ekstradan kazandırdı şu an.
Time to upgrade the system.
Hop. Ver abi paramızı hadi. Akışkan reis.
Bize ne gelecek buradan? Hiçbir şey gelmeyecek abi. Hadi hala istediğim itemi kimse almadı. Ver bunu ver. Bunun yararını oyun sonunda göreceğiz. Ben bu savaşçı ağırlıklı dizdiğim build'lerde bu candır, zırhtır daha çok tercih etmeye çalışıyorum.
My ancestors are watching from Valhalla.
Şunu bir alayım.
I
Ekstra bir gelirse çünkü işime yarayacak.
is the testament of a warrior's honor.
İtem kimde Franco? Hop. Gel bakalım, Martis'imizi ölümsüz yapmaya çalışacağız. Çünkü şu an ana hasar vuran karakterimiz Martis, ne kadar yaşarsa bizim o kadar işimize gelir. Güzel, Moskov şimdilik lazım değilsin. Bize altın olarak dön. Bu savaşçılarımızı kassak yeter bize. Ya Moskov üç gün kesemezsin sen onu, hadi. otuz bir K Martis. Çok güzel.
Sometimes I think about girls.
Dairuto bayağı iyi kasacağız gibi gözüküyor şu an. Bunda ne var? Bunda ne yok dememiz lazımmış. Her şey var. Akışkan'da Imperial kasıyor. Akışkan tehlike ama bizim için bir tehlike oluşturmuyor. Büyücü desteğimiz olsa sıkıntı çekerdik. Ama bu adam eli bayağı kötü şu an. Ama bu turu aldık. Çünkü adamın güzel olan bir tek üç saber'ı vardı. Onun da hiçbir uyumu yok zaten. Ama reis bir tur daha hayatta tutundu kalkan basarak. Ya bak bir kere yenileyince bataklığa düşüyoruz.
Rage on, hurricane.
Daha oyunun bu safhasında bunu yapmak istemiyordum ama Bir kere yanlışlıkla aldım. Alınca sonrasında sürekli yenilemem gerekiyor işte, öyle bir sıkıntı var. Burayı kilitlemiyoruz veya zaten sizi alamayacağız şu an. Kardeşim sat. <laughs> Freya'nın oyunda olduğunu unuttum. Bu gelsin. Ay, az önce yaptığım hareket hiç mantıklı bir hareket değildi. Siz yapmayın. Üzdü. Böyle yapmak istememiştim çünkü. <laughs> Olsun, paramız yarı yarıya çarçur oldu. Yarı yarıya iyi gibi duruyor şu an. Bakalım. Kuzeyli buff'ını açtık ama böyle mi devam edeceğiz? Göreceğiz bunların hepsini. Martis ölme be. Tüh. Bu item Alfa'nın itemi değil. Martis'in canından, kalkanından feragat etmemiz lazım. Canından değil de.
Follow my lead and march onward. Rage on, hurricane.
Şimdi bu itemlerin yerini değiştirme zamanı geldi. O kalkan gene Martis'te durabilir. on iki K canı var çünkü. O kalkanla tutabildiği kadar hasarı önde tutsun. Zaten Freya'mıza kalkan gelecek. Ah şu build'de bir üç level Freya'mız olsa. O kadar çok yargı dağıtırdık ki. Gariban Freya daha oyunun başından beri vuramadı ki. Ne ulti bastım be Tigreal. Çok güzel.
My ancestors are watching from Valhalla. I won't let them down.
Oyunun bu turunda şu iki arkadaş elense, direkt ben ilk sıraya gelsem harika olacak.
Şu an yenilersem Franco gelecek gibi bir his var. O his yanlışmış. Onu görmüş olduk. Neyse, yenilemesem içimde kalacaktı. <laughs> Şu arkadaş hatta kendi ellerimizle elesek çok güzel olur. Bize hediye olarak da Gujin vermiş oldu. Ama şöyle bir sıkıntı var ki biz arkadaşı eleyemedik. <laughs> Allah'ım, en dipteki iki adam da elenmedi. Bunun sıkıntısını çekeceğiz şimdi. İstediğim itemi aldırmayacaklar çünkü bana. Ah çok güzel. Bir an artı bir alamayacağım diye üzülmüştüm ama Keşo Reis'de artı bir var büyük ihtimal. Evet, Franco o sıra gelmedi ama sondan geldi. Aynen, Keşo Reis'in zaten artı biri varmış. Tamam, şimdilik böyle dursun. Canavar turuna kadar bu canla dayanmam lazım. Bu turu kesin almam gerekiyor bunu yapmak için. Çünkü erken level atlatmam lazım. Tamam, burada aldık.
You cannot bear my wrath.
Oğlum Keşo Reis şanslı adam. Ucu ucuna gidiyor. Bana yenildi ama orada kazandı. Bu adam kalkan mı bastı? Niye elenmedi yani? Aynen.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Çok fazla yenilemiyorum. Bu turu atlatınca elimize on dört gold geçecek. kırk altı. Buradan da bayağı bir altın alacağız. Ondan sonra bir aksilik olmazsa şov yapıp build'imi tamamlayacağım. Bu eli versek bile yenilemeyeceğim şu an. Umarım vermeyiz. Abi şu Freya'nın yerini değiştirmem lazım. Freya çok şanssız bir yerde.
Çünkü direkt her gelen Freya'yı kesti bu oyun boyunca. O üzdü, keşke buraya hasar almadan atlatabilseydim. Gel bakalım. Dediğim gibi bu turda basmayacağım. Aklımda bir plan var. Doğru giderse şov yapıp devam edeceğim. E ne olur ne olmaz. Ben buradan alayım da.
In the heart.
Bu adamın eli mükemmel bir eli yok ama adam hepsinden karışık yüklemiş. Bunun altı tane imperial olması bizi etkilemiyor. Sen bir gel. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yetişemedim ya hepsini yapmaya. Bu arada işin kötü yanı lazım olan hero gelmedi. Ama ona rağmen mahvettik. Çok güzel. Bu build'in son hali bu şekilde.
Ghosts too soon.
Hani sinerji olarak bu şekilde dört çukur üç kuzeyli altı savaşçı şeklinde gidiyor. Ama tabii ki yanına yanına değil de tam hero'su bu değil bunların. Ve tam hero'su da geldi. Zilong'umuz üç olsun ayaküstü. Yani kilitleyelim. Eğer Tamz'ı da gider ayak kasabilirsek çok güzel olur. Adamın üç level Tigreal'ı o kadar kurtarıyor ki onu. Fark ettiyseniz oyunun başından beri Tigreal'ı kesmeye çalışıyor bizimkiler. İyi. Bu adamı eledik. Bunu da elemek üzereyiz.
Maksimum hasar ve can yenilemeyle abi. Yola devam. Bu saatten sonra neyse büyük ihtimal son tur olacak zaten. Affetsin, sattık onu da. Şunu da basayım. İşi gelmedi. Hadi akışkan. Yine Saber geldi. Klasik. Ama şu Freya'n yerini değiştirsem çok daha güzel iş yapacaktı ama az önce orada kazandı diye değişmedim. Aha şimdi öldü. <laughs> Ama bize yer mi? Yemez. kırk bir var şurada gördüğünüz gibi. Bu da bu şekilde bir build'ti. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sizin de aklınızda build'ler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.